Ekrem! Oğlum lan A'dan Z'ye video çekiyoruz, adamlar Aphelios seçmiş baba. Aphelios anlatırız anlatmasına da eski main olmayan bir karakteri seçmişsiniz arkadaşlar. Yani Aphelios, yani niye Aphelios seçtiniz? Orada ne güzel Annie var, ultiyle tek atacağız, ne bileyim Anivia var.
Anivia.
Tam elegant bir şampiyon, taşımalık bir şampiyon, süper bir şampiyon. Ben anlamadım bu işleri ama neyse. Aphelios oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. A'dan Z'ye serisindeyiz. Sizin istediğiniz şampiyonları oynuyoruz. Siz de benim hangi şampiyon oynamamı istiyorsanız bu arada ekranda gördüğünüz şampiyonlardan birinin ismini yorumlara yazmayı unutmayın diyelim ve başlayalım oyunumuza abi. Aphelios şöyle ki 4 tane silah var bu şampiyonun. Yani silahlarını bilmeniz, kullanışını öğrenmeniz gerekiyor ve çokça antrenman yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten oynaması kolay bir şampiyon değil. Şöyle ki ben ilk çıktığında çok oynadım ama şimdi çok oynamadım. Elimden geleni yaparım. Sizlerle beraber takılırım. Şimdi karakter otomatik W bastığınızda arkadaşlar silah değiştiriyor. Her silahında Q yeteneği var. Mesela elimdeki silah Q yeteneği snipe atıyor böyle laps diye ama ikinci seviyede açılıyormuş. Bak yeni öğrendim. <laughs> Yani her silahın bir özelliği var. Yeşil silahımın arkadaşlar menzili var. Uzaktan snipe atıyor. İşte kırmızı silahım can çalıyor. İşte mor silahım 5 silah varmış lan. Mor silahım arkadaşlar işte adamı yavaşlatıp aynı zamanda kilitliyor. Mavi silahım alan hasar vurmasını sağlıyor. Bak şöyle snipe attık, çarptıramadık ama muhabbeti anlayın diye tabii ki. Neyse. Ya nasıl oynayacağız baba? Neyse hallederiz ya. Beyaz silahım da çakram abi. Yakın savaşta birebir de tam mahvedici bir silah. Her silahın Q yeteneği var. Her silahın ultisi var. Seviye atladığınızda yetenek geliştirmek yerine özellik geliştiriyorsunuz. İşte saldırı ya da AD alıyorsunuz. Ya bizim Karma birazcık agresif oynasa bence hallederiz, öyle diyeyim. Ya agresif oynaması lazım baba bunun. Bizim menzilimiz de var, bakmayın yani. Anladınız mı? Bak ilk silahım şöyle uzakta snipe atıyor arkadaşlar. Kırmızı silahımda Q bastığında böyle etrafında dönüyor, pa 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 vuruyor. Sonrasında bir de can çalma veriyor. Şimdi bu Aphelios'un özelliklerinden bir tanesi de şu. Şimdi bir silahın yeteneğine vurduğunuzda arkadaşlar tutarsa ikinci silahın pasifini vuruyor, gördünüz mü? Ya şimdi benim dedim ya mor silahım yavaşlatma yapıyor. İkinci silahım mor silah olsaydı yeşil sıkarken mesela adamı yavaşlatıp mor silahımın pasif etkisini üzerinde bırakacaktım. Bu sefer mor silahımın ilk yeteneğini basabiliyorum uzaktan. Anlatacağım. Ya biraz kompleks bir şampiyon olduğu için öyle hemen anlatmamı ya da öğrenmeyi de beklemeyin bu arada. Geliriz oraya. Hop uzaktan bir tane vurdum. Flash aldık. Bence gayet kafi. Bak şimdi buna... Şimdi bak bu silahım yavaşlatıyor, gördünüz mü? Ve üzerine bir işaret bırakıyor. Bak işaretten sonra ta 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 ta. Çok güzel oynadık. Tam anlatamadım. Mor silahın ilk yeteneği arkadaşlar rakibi sabitliyor. Yani mor silahımla düz vuruş atarsam rakibi sabitleyebilirim ilk yetenekle. Geldim. Bak vurdum bir tane buna. Bir tane buna vurdum. İkisini birden sabitledim. Hop bunda Q'ya bastım.
Çok güzelsin. Ya ben 3 aşağı 5 yukarı biliyorum da işin kötüsü arkadaşlar yani antrenmanım olmadığı için bir tık yavaşım. Anladınız mı? Yani antrenman lazım içeri arkadaşlar. Mavi silah bu arada böyle alan etkisi var. Sonra Q yeteneği de arkadaşlar bunun böyle laps laps hepsini birden vuruyor, gördünüz mü? Ya tam anlatamadığım ya tam şey yapamıyorum. Siz adapte olmaya çalışın videomuzu arkadaşlar. Şimdi saldırı hızı veya lethality kasacağız. Saldırı hızı mı lethality mi bilmiyorum pek. Saldırı hızı alalım abi. Ekrem bence iyi oynuyoruz ha şimdilik. Bak şunu baştan alalım. Her silah kendi özelliği var. İşte mor silah düz vuruşu yavaşlatıyor. Mavi silah düz vuruşu arkaya alan etki bırakıyor. Anladınız mı? Yeşil silah menzili yüksek. Beyaz silah çakramlar var. Yakından çok daha hızlı atıyorsun. Uzaktan yani çakram silah git gel mesafesi kısa olursa daha fazla vurabiliyorsun. Öyle özelliği var. Yani her silahın kendi özelliği var. Bir de her silahın Q yeteneği var arkadaşlar. Mavi silahın Q yeteneği az önce gösterdim. Alan vuruyor. Yani bu alan vurma değil. Yetenek olarak alan vurma. Ya öğretiyorum ben. Bence güzel. Her silahın ultisi de var bu arada ya. Hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Bu arada hepsinin 50 mermisi var. 50 mermiyi doldurduğumuzda arkadaşlar silah kendisi değişiyor. Yani siz koridorda veya takım savaşında hangi silah oynamak istiyorsanız ona göre kendinizi şey yapmanız lazım. Bak şimdi çakramı aldık. Bu yakından hızlı vuruyor. Uzaktan yavaş vuruyor. Bununla yakından vurmanız lazım ama bu silahın bir özelliği var arkadaşlar. Bir dakika devam edelim. Ben size anlatacağım, merak etmeyin. Tamam, fena değil. Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela çakram silahının pasifi aynı zamanda mesela bir tane çakram atıyorum ya. O çakramların sayısını arttırabiliyorsunuz. Nasıl arttırabiliyorsunuz abi? Onu size hemen söyleyeyim. Şöyle ki ulti attığınızda... Ya baba vuramıyorum bir saniye. Oğlum bayağı güçlüymüş ama aphelios güzel duruyor ha. Adamlar bir şey yapamıyor şimdilik. Çakram silahının olayı arkadaşlar aslında bir tane çakram atıyoruz ya, o çakram sayısını arttırmak. Ya ultiyle arttırıyorsunuz ya da diğer skillinizle, mesela şu an bununla mesela Q atarsam adama çarpsaydı bir tane daha çakram olacaktı elimde. Şöyle vurduğumda bir değil iki tane yolluyordu. Bunun olayı bu. Özellikle size şöyle söyleyeyim. Mesela Aphelios'un belli başlı komboları var. Örneğin çakram silahıyla kırmızı silah çok iyi çalışıyor. Şöyle vuralım ya. Adamsın lan sen. Nasıl çalıştığını söyleyeceğim. Şunu bir boşaltayım. Nice. Ben kırmızı silahta Q basarsam arkadaşlar, hani döne döne etrafımıza vuruyoruz ya, çakramlar birikiyor. 4-5 tane. Bu biriken çakramlarla da adamı kesebiliyoruz, öyle diyeyim yani. Yani daha fazla vuruyoruz. Ya anlatacağım diye kendimi parçaladım be arkadaşlar. Öğrenin, anlayın diye. Yani biliyorum da anlatması harbi zor bir çare ya. Neyse artık eğlenmemize bakalım bence. Lethality kasıyoruz baba. Baba baba çakramları biriktirdim. Şimdi silah değiştirdim. Bak çakramlara. Bak daha fazla çakram atıyorum. Neyse fena değil. Göstereceğim diye adamlara daldım ama olmadı. Bunu devam ettirmek için şampiyonları vurmanız lazım arkadaşlar. Yoksa çakramlar gidiyor elinizden. Neyse devam edelim ya. Daha fazla... Hop dojladık onu.
Güzel ya. Çağrı iyiymiş oğlum. Yemin ediyorum bak yine aynı muhabbete döneceğim. A'dan Z'ye olmasa oynamam. Şimdi ultilere geçelim. Bir de ultileri söyleyelim. Kırmızının ultisi arkadaşlar size direkt can veriyor. Canınız düşükken takım savaşına devam etmek istiyorsanız kırmızıda ulti atacaksınız. Güzel oynadık. Onu da alacağım. Çakramla oynamamışım yanlışlıkla. Yani çakram ultisini attıktan sonra çakramla oynamamız lazım da elim ayağıma dolaştı oğlum. Çok güzel çar, fazla vuruyor ha. Size anlatacağım diye yemin ediyorum. Yani az önce ne yaptık abi? Çakramla ulti at. Bak şöyle yaptık. Kırmızıda Q attım. Çakramlar birikti. Sonra çakramda bir de ulti attım. Çakramlar iyice birikti. Ondan sonra zaten çakramı çıkarıp laps diye adamlara vurmam lazımdı ama silahı kendi değiştiriyormuş. Ben orada onu fark ettim. Silahı bir daha değiştirmem gerekiyordu yani. Ya kombolarını yapmayı falan biliyoruz. Eski main değil ama çok oynadım. Mid'de bile oynamıştım var ilk çıktığında çarı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi ultilerden devam ediyorum. Ya dediğim gibi beyazda ulti atarsa çakramlar birikiyor. Çakramlar ne oluyor? Daha fazla vurmanızı sağlıyor. Tık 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 tık. Ne kadar çakram o kadar fazla hasar. Bunun haricinde morun ultisinin ne yaptığını gerçekten bilmiyorum. Yani morun ultisi büyük ihtimalle bonus slow veriyormuş. Aa, slow'u %99'a gidiyormuş. Ayrıyetten adamı kitlemesi 1.33 saniyeye çıkıyormuş. Öyle yazıyor arkadaşlar. Yeni öğrendim bu arada. I am coming. Mavinin ultisi patlayıp herkese alan hasar veriyor. Ona kill vermeyin. Çok iyisin. O direkt kaç kanka. Help! Yok lan, TP at, flash at, ağzıma sıç, tükür yüzüme.
Yuh be, yuh be abi be.
Yeşilimizin ultisi de arkadaşlar bu arada yine uzaktan snipe atmamızı sağlıyor. Ultinin menzili uzak olduğu için öyle buradan mesela Q düz vuruş, ulti düz vuruş yapıyorsun yeşille falan. Oynadıkça alışırsınız ama ya bütün yeteneklerini anlattım zaten. Bundan sonrası gameplay olsun artık, hadi bakalım. A'dan Z'ye serisi çektiğim için çok mutluyum bu arada. Sizlerin de hoşuna gittiğini düşünüyorum. Hoşunuza gidiyorsa bu arada like'ları da yapıştırmayı unutmayın abi. Yani ben her zaman diyorum bu seri olmasa bu arada harbi oynamayacağım char'ları oynuyoruz ya. Teşekkür ederim Aphelios seçtiğiniz için de harbi fena değilmiş. Ya ilk önce şey düşündüm lan ne Aphelios'u falan dedim de neyse. Bu videoda demediğim tek bir şey var. O da yetenek kullandığınızda mermi sayınızın 10 tane gitmesi. Yani şöyle ki mesela 50 mermiyle başlıyor her silah. Q yeteneğini bastığınızda 10 mermi harcıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi artık gameplay zamanı, öyle diyeyim. Yani ben sinirli oynayacağım adamlara. Ultra giga agresif oynayacağız. Kanka önüme geç. Hayır hayır, önüme geçmen lazımdı ya. It's okay. Dedim adama. Baba yok, yetişemiyorum adamlara ya. Ulti atacak mesafede de değildim. Q'm da yoktu. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya biz yine gank yiyeceğiz, öleceğiz ya.
Ah, kuleye genelde dibine girip böyle boşaltıyorsunuz abi Q'yu. Çakramda böyle hızlıca kuleyi almak için dibine girip çakramla vuruyorsunuz. Orada bir ulti atabilirdik sanırım da. Ulti atmadım ya, atmalıydık. Neyse hiç önemli değil. Artık bottan çıkalım da oyunumuzu oynayalım ya. Sıkıcı bir şekilde çok gank yedik botta. Yani maçı kazanacaksak biz kazanacağız, öyle diyeyim yani. Ah. Bu ne kankalar, yardım. Ya baba nasıl ya? Heh? Shutdown asist aldım en azından ya. AD carry oynamak yemin ediyorum pişmanlıktır ya. Alacağım baba jungle'ı, yok edeceğim bunları ya. Ne üstümüz oynadılar arkadaşlar böyle. Bizim her türlü büyü direnci almamız lazım bu arada. Ya git baba sayda ya. Niye middesin ya? Bana girdi biri. Huhu! Ulti atar mıyız ona? Neyse gayet iyiyiz bu arada. Arkadaşlar Aphelios'un bir sürü farklı farklı build'i var. Biz fırtına biçen tahsildar ebedi kılıç build'ini yapacağız. Yani bu build de güzel. Farklı farklı build'leri de var da yani en basiti bu geliyor bana. O yüzden böyle takılacağız. Bakalım bir Malmortius da çekmem gerekiyor ya. Karşı takım fena sıkıntı gibi. Baba top lane'e yardım lazım. Top lane açıldı. Biz bu maçı nasıl kazanacağız? Benim çok iyi oynamam lazım da karşıda Evelynn var. Şimdi yürüyemiyorum pek. Burası fena sıkıntı. Üçlü kapatacaklar burayı. Nice. Lan ölmedi mi adam? Ellerine sağlıktan adam öldürdü sonradan, anlamadım. Bizim Ghost boşa gitti. Tuttum adamı. La bir kill de bana bırakın la. Bu arada ben daha ulti attım mı? Bir kere botta attık ya. Ulti daha fazla atmalıyız. Onun farkına vardım. İyi gidiyoruz ya. Şimdi kırmızı çakram bu. Çok iyi ikili arkadaşlar. Bunları güzel kullanmamız lazım. Haberiniz olsun. Bu ikiliyle beraber çakramları doldurup adamlara tükürebiliyoruz. Kanka Jax arkasında. Yok yok yok.
Çok iyi lan. Oğlum şunu bir tık daha iyi yönetebilsem ağzına tüküreceğim adamların da. Güzel, en azından ultiyi kırmızı güzel attık arkadaşlar. O shutdown'u takıma sağlamak bayağı iyi oldu. Sadece o killleri ben alsam taşıyacağım da işte maalesef killleri alamadık ya. Base'e gidelim abi. Ya benim böyle çekinmemin sebebi de şu yani. Ben size söyleyeyim. Ben bu çarı çok oynamadım. Ama bu çar böyle diğer çarlar gibi bir çar değil yani. Bunu çok oynamanız lazım. Komboları yapmak için, silah değiştirmek için, doğru silahlarla takılmak için. It's okay. My bad falan diyor. Ben orayı pinglemiştim. Sadece bende kill kalmadı ya. Hadi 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 ya. Ya benim yapabildiğim en iyi şey farm yapmak abi. Ben kill de bende kalmadı. Yani sıkıntı. Farm yapacağız. Kanka niye gösterdin ki? Huhuhu! Ne diyorsun sen ya? Başladık. Ha? Ulti lazım. Benim çar delirdi. Ghost'umuz var. Bir tane düz vuruş, hareket hızı. Q ve ulti atacağım artık. Bayağıdır ulti atmıyorum. Ya farkındayım ulti atmadımın da. Ne olur. Ne olur, nasıl kaçtım? Anasını satayım. Smolder'ı nasıl öldürdüm? Ne oluyor bu çar ne? Oho! Bir Q daha. Oğlum çıkmamız lazım. Şey geliyor. Evelynn geliyor. Evelynn geliyor. Evelynn geliyor. Evelynn geliyor. Evelynn geliyor. Alabilir miyiz bunu? Her türlü beklememiz gerekiyor. Bu arada Ebedi Kılıç ve Malmortius sıradaki eşyalarımız ama ben Ebedi Kılıç'a gidiyorum. Öldürmez inşallah bizi. Hiç büyü direncim yok. Büyü direnci alana kadar beni koruması lazım. Ebedi'den sonra inşallah. Ya Ebedi Blood falan da yani. Malmortius şart oldu ya. Baba silahlarımı karıştırdım, kusura bakmayın ya. Oraya bir çakram atmak lazımdı yere. Ya çakramın Q'sunu kullanamadık adam akıllı ya. Bunu attığınızda diğer silahın pasifini atıyor sürekli. Bu da çok güzel. Mesela bunu yeşil silahla attığınızda sürekli uzaktan snipe atıyorsunuz. Adamın yanına gitmeden uzaktan vurma muhabbeti oluyor sürekli. Bu arada bu güzel. Alırsak bayağı güçleniriz. Şöyle dibinden vuruyoruz, daha hızlı vuruyor. Anlattım bu muhabbeti zaten. Ya benim içime dert oldu. Size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ya. Anlatabildim mi? Anlatamadım mı? Çıkın baba, çıkın. Aa! Az daha ölüyordu lan adam. Oğlum elimiz alıştı bu çarada ha.
Yemin ediyorum şaka yaptım, şaka yaptım. Yanlışlıkla bait atmak istemiyordum orada. Ya Evelynn'e lanet olsun. Tek atıyor çar ya. Bu ne lan? Lan adama niye atıyorsun? Aa, baba gözünüzü seveyim şunu kesseniz de adama. Gözünüzü seveyim ya. Oğlum AD carry oynamak çok stresliymiş arkadaşlar ya. Çektirin bana en iyi, kafalarına tek atayım bir sonraki videoda ya. Atayım flash ulti tek. Keyif yerinde ya. Basit çar zaten en iyi. Onu oynarız. Bunu da oynuyoruz ya Ekrem. Oynuyoruz da kazanabilir miyiz emin değilim. Bizimkilerin oynaması lazım. Top lane'de büyük bir diff var. Kendimi sürekli korumam gerekiyor. Görünmez bir Evelynn tehdidinden, Smolder'ın aptal menzilinden ve Jax'ın atlayışından biraz sıkıntı olacak maç yani. Oy kuzum, tek attık la adama. Onu yakalarız bu arada. Sen adamsın lan. Geldim şu bebeğe. Beyine koydum, adam beni hedef almış arkadaşlar. Ejderi alalım şimdi. Evelynn de ölü, Sylas da ölü. Ejderi alalım baba. Oynamayalı kaç sene oldu lan bu çar? 3 senedir oynamıyorum herhalde ben Aphelios'u. Kaç sene oldu lan Ekro? Karma gözünü seveyim beni peel'la. Arkadaşlar hesap ismimle alakalı bir probleminiz varsa benim bir tek meleğim var. O da canı gönülden annem. Anneme sonuna kadar aşığım. Allah uzun ömürler versin ona ve bütün hepimizin annelerine inşallah. Bu arada fight var. Fight'a gitmek zorunda gibi hissediyorum kendime. <laughs> Evelynn yandan girmesin bize. Şöyle açıktan alalım. Bak geldi Pezo. Baba çakramı koyacaktım kafanıza da. Karma onu çaldın. Pezoluk yapma, onu çaldın. Onu çaldın!
Tamam kardeşim.
Maçı kaybetmişiz gibi duruyor Ekrem ya. Ne diyorsun? Adamlarda 9-4 Jax, 10'a 8. O Smolder'da pişmiş. Hepsinin bir sürü killleri de var. Sıkıntı gibi ya. Elimizden geleni deneyelim abi. Sanki ama mor silah kullanıp adamları kitlemem mi gerekiyor? Öyle hissettim ya. Aa çok güzel lan. Kitledim adamı. Toptakileri keser miyiz ya? Ya midden uçalım, midi keselim, inhibitör açalım ya topu keselim ya. Ne oldu lan? Flash atacağım mı sandın? Hayvan gibi güçlüyüm oğlum dipten beyazda. Tamam, bayağı iyiyiz ya şu an. Son ejderi de alırsak bayağı güçlü oluruz aslında. Bu bayağı sardı beni. Daha fazla bayağı demeyeceğim.
Aldım aldım. Boss düştü. Q atmıyor mu çar? Neye basıyorum bilmiyorum. <laughs> Ya arkadaşlar pardon. Heyecanlandım oğlum. Kaç senedir oynamıyorum çarı. Mis gibi vuruyormuş. Bu can çalma ne oğlum? Ne bu çar ya? Gana susadım. Bana gana susamış verin. Bize Dominik lazım değil sanırım. Kana susamış lazım, evet. Oyunun bu evresinde arkadaşlar sizin daha çok şöyle ki hani doğru silahları seçmeniz lazım. Şimdi diyeceksin ki doğru silahlar ne? Ben de bir saniye ulti atamıyoruz buraya. Ama onu aldım arkadan sonra kayı. Bu ne, yanıma kim geldi? Oğlum görmedim Sylas'ı ya. Aldınız da Aatrox, hadi oyunun sonuna geldik. Oyna artık baba. Zınk, eline sağlık lan senin. Aldım kanı sonuçta da. Devamı böyleydi de yani. Arkadaşlar çok eğlendim. Neymiş lan bu Aphelios? Yemin ediyorum 3 sene sonra oynadım. Çok güçlü bak. Çarı biliyorum. Yeteneklerin ne yaptığını biliyorum. Sadece kombolarını tam arka arkaya nasıl getirmem gerektiğini bilmiyorum. Onu da işte dediğim gibi oyun oynadıkça, sürekli oynadıkça, kombolarını yaptıkça falan eliniz ısınır yaparsınız. Çar böyle güzel bir şampiyon ama çok mekanikçe. Geçen videolarımdan bir tanesi de 1 milyon Aphelios vardı adam. Evet arkadaşlar, maçımızın sonucu bu şekilde. Bu arada 37.610 hasar vurmuşuz. Girdiğim ürünler de böyleydi arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Yarınki videonun da şampiyonu seçin bakalım neler alacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.